Sadece Python'da değil, hangi programlama dilini kullanırsak kullanalım, program yazarken tip dönüşümü yapmak zorunda kalıyoruz. Örneğin bir önceki dersimizde öğrendiğimiz konuları düşünelim ve yaptığımız örneği düşünelim. Input fonksiyonu ile bilgi aldık ve bu bilgiyi sayıya çevirerek topladık. Diğer birçok programlama dillerinde de ekrandan bilgi aldığımız zaman yine metin şeklinde alınıyor olacak ve yine matematiksel işlem için tip dönüşümü yapmamız gerekecekti. Veya başka senaryoları düşünelim. Diskimizde bulunan bir dosyayı okuduk ve içindeki bilgileri işlemek için bazı yerlerde okuduğumuz bilgileri sayıya çevirmemiz gerekiyor. Ya da internetten veri çektik ve bu bilgiyi ayrıştırıp içerisinden sayılarımızı alıp toplamamız gerekecek. Büyük ihtimalle veriler yine metin şeklinde geliyor olacak ve bizim yine tip dönüşümü ile bilgileri sayıya çevirmemiz gerekecek. Buna benzer birçok senaryo üretilebilir. Sonuçta tip dönüşümü bizim için öğrenilmesi elzem olan konulardan biridir. Bu noktada iyice anlamamız gereken konu ise hangi veri hangi şartlar altında başka tipe dönüştürülebilir? Her tip birbirine dönüştürülebilir mi? Dönüştürme sırasında hata oluşabilir mi? Ne zaman tip dönüşümü yaparken kontroller uygulayarak güvenlik önlemi almalıyız? Bu açıklamalardan sonra hemen PyCharm'da yeni bir dosya oluşturarak örneklerimize başlayalım. Dosyamızın adı typecasting int olsun. Oluşturuyorum dosyamı: new Python file typecasting int. Evet, şu anda dosyam oluştu. İlk önce integer'ı diğer tiplere dönüştürmeye çalışalım. Bir tane değişken tanımlıyorum. İ değişkeni olsun. İçinde 10 değeri olsun. Şöyle bir değişken adı verelim. To float diyelim. Float'a dönüştürülmüş veriyi saklayan değişkenimiz bu olacak. Dönüşüm için sınıfımızı kullanıyoruz. Float sınıfını ve i değişkenimizi veriyoruz. Diyoruz ki burada i'yi float'a dönüştür. Şimdi şöyle yapalım. Print'le ekrana yazdıralım bunu. Şöyle yazalım. Int int'ten float'a dönüşüm. Dönüştürdüğümüz değer to float'un içindeydi. Bunu yazdıralım. Bir de tipini yazdıralım. Type to float. Evet. Burada unuttuğumuz bir şey var. PyCharm hemen çizdi. Virgülü unutmuşuz. Evet, şu anda yazdık. Şimdi Integer'ı bool türüne, mantıksal değere çevirelim. Buna da to bool diyelim. Eşittir dedik. Yine sınıftan yardım alıyoruz ve parantezler arasında hangi değişkeni dönüştüreceksek, hangi değeri dönüştüreceksek bunu yazıyoruz. Yine aynı şekilde yazalım. Print int'ten bool dönüşümü. Değerimiz to bool'un içerisindeydi. Bir de tipini yazalım. Virgül type'la da to bool'u ekrana yazdıralım. Evet. Şimdi bir de integer'ı string'e çevirelim. To str diyelim. Str sınıfından yardım alıyoruz ve integer'ı dönüştürüyoruz. Ekrana yazdıralım. Print int'i str'ye çevirdik. Değişkenimiz to str. Yanlış yazdık. Str. Tipini de ekrana yazdırdık. Type to str. Evet, şimdi bu yazdığımız kodları öncelikli olarak bir çalıştıralım. Kodumuzu çalıştırıyoruz. Run dedik. Evet, görüldüğü gibi i değişkenimiz var. Tam sayı. Bunu float'a çevirdik. Ya int'in float'a dönüşümü sonrasında 10.0 oldu. Ondalıklı olarak yazıldı. Ve tipi de float. Görüldüğü gibi int'i bool'a çevirdiğimiz zaman true değerini aldık. Onu çevirdiğimizde true değerini aldık ve çevrim işlemi sonucunda tip bool oldu. Metne çevirdiğimiz vakitte aynen birebir çevrildi. Fakat sınıfı, değişkenimizin sınıfı string oldu. Burada bizim dikkat etmemiz gereken veya unutmamamız gereken bir şey var. Burada tam sayıyı bool'a çevirirken, mantıksal bir değişkene çevirirken değerin önemi vardır. Burada 10 değerini verdik ve true olarak çevrildi. Peki hangi şartlar altında false olarak çevrilecek? Normalde buraya 0 yazarsak ve kodumuzu çalıştırırsak bool tipine dönüşüme dikkat edelim. Bakın bu defa da false olarak çevrildi. Mantıksal değerlerden ilki olan true'nun karşılığı 1, false'un karşılığı 0'dır. Çevrim işlemlerinde de eğer bir sayıyı bool türüne dönüştürüyorsak Dönüştürdüğümüz değer 0 ise biz false olarak dönüştürmüş oluyoruz. Eğer sıfırdan farklı bir değerse o zaman da true olarak dönüştürülmektedir. Örnekten de zaten bunu görüyoruz. Şimdi integer tür değişkenimize bir de negatif bir değer verelim. Mesela eksi 10 olsun. Kodumu Ctrl S ile kaydettim. Ctrl Shift F10'la da çalıştırdım. Bakın yine burada true değerini aldık. Diğerlerine zaten bakmıyorum. Onlar normal olarak dönüştürüldü. Evet, integer'ı diğer tiplere dönüştürürken sadece bu noktada bool tipinin bir püf noktası var. Bu önemli. Şimdi gelelim float türlere. Hemen yeni bir tane daha dosya oluşturacağım. Bunun adı da type casting float olsun. Bir tane float değişken tanımlıyorum. Bunu da 2,5 olsun. İlk önce bunu int türüne dönüştürelim. To int diyelim. Int dedik. Float değerimizi int'e dönüştürüyoruz. Hemen yazalım. Float'u int'e çevirdik. Değerimiz to int'in içerisinde. Tipini de yazdıralım. Type to int. Şimdi bool'a çevirelim. Yine sınıftan yardım alıyoruz ve print dedik. Float'un bool'a dönüşüm sonucu içinde to bool'un içerisinde. Tipine bakalım. Type to bool. Bir de metne çevirelim. Str f dedik. Float'u string'e çevirdik. Print float'u str. Dönüşüm işlemi sonucunda değerimiz to str'nin içerisinde olacak. Tipini de yazdıralım. Type to str diyelim. Evet. Şu anda kodumuz hazır. Bakalım şöyle bir herhangi bir sorun var mı? Yazım hatası yapmamışız. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Evet, float'u int'e çevirdiğimiz zaman burada dikkat ederseniz dönüşüm sonucunda 2 yazıldı. Kodumuz zaten başarılı şekilde çalıştı.
Şimdi çıktıyı inceleyelim. Evet. Float'u int'e çevirdiğimiz zaman bize 2 değeri verilmiş. Float'tan int'e çevrimde ondalıklı kısımlar atılıyor. Bu 3.5 olmuş olsaydı int f dediğimizde 3 değerini almış olacaktık. Yine buçuk değeri silinecekti. Bu int dönüşümünde, float'un int'e dönüşümünde genel bir şeydir. Her zaman ondalıklı kısım atılır ve sayının tam kısmı integer türüne çevrilir. Burada görüldüğü gibi bool dönüşümünde biz true değerini aldık. Float'tan bool'a çevrimlerde aynı integer türünden bool'a çevrim gibidir. Eğer float değerimiz 0 ise false, aksi takdirde true olarak çevrilecektir. Bir de string'e çevrilmeye bakalım. Evet, aynen çevrilmiş 2.5. Şimdi ben bunu float'un içindeki değeri 0 yaptım. 0.0 yaptım hatta. Kodumuzu çalıştırıyoruz. Görüldüğü gibi run. Bu defa dikkat ederseniz burada float'tan bool'a çevrim false olarak çevrildi. Eğer bu 0.1 dahi olmuş olsa bool'a çevrimde true olacaktır. Görüldüğü gibi bakın yine true olarak çevrildi. Şimdi negatif yapalım. Negatif yaptık, kaydettik. Kodumuzu çalıştıralım burada. Görüldüğü gibi burada integer'da zaten onda bir kısmı atıldı. 0 olarak çevrildi. Bool'a çevirirken de yine true olarak çevirdi. Hemen özetlersek ister integer olsun ister float olsun değer 0 ise bool'a dönüştürülünce false, aksi takdirde true olarak dönüştürülür. Float'tan int'e çevrimde ise her zaman ondalık kısım atılarak tam kısım int'e çevrilir. Şimdi bool türünü diğer türlere dönüştürmeyi görelim. Hemen yeni bir dosya daha oluşturuyorum. Dosyamın adı da typecasting bool olsun. Şimdi değişkenimi oluşturalım. True dedik. Integer'a çevirelim önce. Int dedik. Integer'a çevireceğiz. Neyi çevireceğiz? B'yi çevireceğiz. Hemen ekrana yazalım. Print bool'dan int'e dönüşüm sonrası to int'i yazalım. Tipine bakalım. Type to int diyelim. Şimdi bir de float'a çevirelim. Float'a çevirmek için float diyoruz ve b'yi veriyoruz. Şimdi bu dönüşüm işleminin sonucunu da ekrana yazalım. Bool'dan float'a çevirdik. To float dedik. Tipini de ekrana yazdıralım. Type to float diyelim.
Şimdi de metne çevirelim. ToStr dedik. Str sınıfını kullanıyoruz. B'yi string'e çevirdik. Şimdi bir de dönüşüm sonucunu ekrana yazdıralım. Bunu str'ye çevirdik. Dönüştürülen değer toStr'nin içerisinde. Tipini de ekrana yazdıralım. Type toStr. Evet, kodumuz şu anda hazır. Şimdi hemen çalıştıralım ve çıktıyı inceleyelim. Kodumuzu kaydettik, Ctrl S ile çalıştırdık. Evet, görüldüğü gibi bool'u int'e çevirdiğimizde bir defa int türünden sonuç aldık. Float'a çevirdiğimizde float, bool'u string'e çevirdiğimizde de string dönüşüm sonrasında. Burada dikkat ederseniz bool'u integer'a çevirdiğimizde bir değerini aldık. Mantıksal değer olan true her zaman için 1, false ise her zaman için 0 ile gösterilmektedir. Dolayısıyla burada biz true'yu integer türüne dönüştürdüğümüz zaman bir değerini alıyoruz. Aynı şekilde yine true'yu float'a çevirdiğimiz zaman da 1 0 değerini alıyoruz. Zaten string'e çevrim işlemi sonucunda da bize metin olarak verildi true değeri. Şimdi burayı false olarak yapalım. Mantıksal olarak burada int ve float dönüşümlerinde burada 1 değil 0 olması gerekiyor. Çünkü false'un karşılığı değer olarak 0'dır. Çalıştıralım kodumuzu. Evet, görüldüğü gibi 0, float'a dönüştürdüğümüzde de 0.0. String'e veya metne çevirmelerde de aynı şekilde bu mantıksal değerin metin hali bize verilmektedir. Şimdi de string türünden bir değişkenin nasıl tip çevrimi yapıldığını, diğer tiplere nasıl dönüştürüldüğünü görelim. Yeni bir dosya daha oluşturuyorum. Bu dosyanın adı da typecasting str olsun. Öncelikle değişkenimizi tanımlayalım. Mesela s eşittir Python dedik. Öncelikle int'e çevirmeye çalışalım. Int. Int'e çevrim işlemi için sınıfımızı yazıyoruz ve değişkenimizi verdik. Çevrim işleminin sonucunu ekrana yazalım. Str'den int'e çevrim sonucu. Değerimiz toInt'in içerisinde olacak. Tipi de Type to int diyelim. Şimdi float'a nasıl çevireceğimizi görelim. To float dedik, değişkenimizin adı. Float dedikten sonra yine değerimizi veriyoruz. Değişkenimizi yazdık. Şimdi ekrana yazdıralım. Print str'den float'a dönüşüm sonucu. To float dedik. Bir de tipini yazdıralım bunun. Type to float. Şimdi de bool'a nasıl dönüştüreceğimizi görelim. To bool diyelim. Bool dedik. Sınıfımızı yazdık. Değişkenimizi verdik. Dönüşüm sonucunu yine ekrana yazdıralım. Str'den bool'a dönüşümü. Burada da to bool dedik. Bir de tipini de ekrana yazdıralım. Type to burada bool. Evet. Şu anda kodumuz hazır. Çalıştıralım. Ctrl S dedik. Ctrl Shift F10'a bastık. Evet, görüldüğü gibi burada çıktıyı incelersek dosyamızın adını yazmış. Çalıştığımız dosya typecasting str idi. Üçüncü satırda to int int s ifadesinde bir sorun var. Burada diyor ki value error, geçersiz, işte 10 tabanına göre Python metni geçersiz diyor. Kısaca metnimiz içerisinde harfler olduğu için Python burada çevrim işlemi haline getiremedi. Burada integer çevrim satırlarını yorum satırı haline getirelim. Şu iki satırımızı işaretledik. Kontrolle CTRL tuşuyla sağ taraftaki bölü işaretine bastık. Yorum satırı haline geldi. Bir daha çalıştıralım. Ctrl S dedik. Kaydedip çalıştıralım. Evet, bu defa da 6. satırda problem var. Şu satırda, 6. satırda metni float'a çeviremiyor. Yine couldn't convert dedi, value error. Bu satırları da yorum satırı haline getirelim. Ctrl S ile kaydedelim ve çalıştıralım. Şimdi burada görüldüğü gibi str'yi bool'a çevirdiğimiz zaman true değerini aldık. Şimdi burada şu satırları yorum satırı halinden çıkartalım. Ctrl bölüye bastık. İşaretleyip metnimizi burada değiştirelim ve bu değişkene bir değerini atayalım.
Normalde harfler vardı. Şimdi bir değerini atayalım. Ctrl S dedik. Ctrl Shift F10'la da kodumuzu çalıştırdık. Bakın, bu defa çevrim işlemleri başarılı şekilde yapıldı. Integer'a dönüşüm sonrasında burada to int dönüştürülen değer burada saklanacak. Bir değeri ve tipi de int olarak. Aynı şekilde float'u da 1'i 1 0 olarak çevirmiş. Tipi de float. Bool'a çevirince de yine true değerini aldık. Başarılı şekilde çalıştı. Şimdi buraya 0 değerini yazalım. Buradaki float'a bu bool'a dikkat edelim. Python yazdığımızda true'ydu. 1 yazdığımızda yine true'ydu. Şimdi 0 yazdık. Ctrl S ile kaydettik ve Ctrl Shift F10'la da çalıştırdık. Şimdi dikkat ederseniz int'e 0, float'a 0.0, boolean'a da yine true olarak çevrildi. Şimdi buraya bir eksi 1 değerini atayalım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Evet, görüldüğü gibi integer'a eksi 1, float'a eksi 1.0, bool'a da true şeklinde döndürüldü. Çevrim işlemi yapıldı diyelim. Bool dönüşümü için çıkartacağımız sonuç şu. Metin değişkenimizde hangi tür değer bulunursa bulunsun true olarak dönüştürülüyor. Burada şunu yazabilirdik. Tabi burada şu çevrim işlemleri olmayacak. Bunları yorum satırı haline getirelim. Ctrl S diyelim. Burada görüldüğü gibi true değeri. Şimdi bir de false yazalım buraya. Ctrl Shift F10 dedik. Bakın, yine true olarak çevrildi. Değişkenimizde false olsa bile dönüşüm işlemi sonucunda true değerini aldık. Şimdi burada değişkenimizin içindeki değeri silelim. Şunları da yorum satırından çıkartalım. Görmeniz açısından çıkartamadık. İşaretleyelim. Kontrol bölü işaretine bastık. Kaydettim. Ctrl Shift F10'a bastım. Şimdi bakın, metnimiz boş olduğu zaman int çevriminde şu satırda problem oldu. Yorum satırı haline getirelim. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Float çevrim işlemi de yapamadı. Bunu da yorum satırı haline getirelim. Ctrl S, Ctrl Shift F10.
Görüldüğü gibi bu defa da boş metni bool'a çevirirken false değerini aldık. Normalde burada şunu diyebiliriz. Eğer bir metin değişken boşsa integer ve float türüne dönüştürülemez. Bool türüne dönüştürüldüğünde de false olarak dönüştürülür. Eğer bizim burada bir metnimiz olsaydı, ki bunu yazıp gördük zaten, yine metin harf olduğunda integer ve float'a dönüştürülemiyordu. Bool'a dönüştürüldüğünde true değerini alıyorduk. Boş metinler bool'a false olarak çevriliyor. Eğer metnimiz doluysa o zaman da true'dur. Sayı tiplerine çevrilirken de illaki değişkenimiz içerisinde bir sayı olması gerekiyor. Bu yorum satırlarını kaldıralım. Buraya mesela 1.0 diye bir değer koyalım. Daha önce tam sayı yazmıştık 1 diye. Bakalım şimdi nasıl olacak? Ctrl S, Ctrl Shift F10. Dikkat ederseniz integer'da problem çıktı. Şimdi integer'ı yorum satırı haline getirelim. Bakalım float'a çevirebilecek mi? Ctrl S, Ctrl Shift F10. Evet, görüldüğü gibi ondalıklı sayı yazdığımız vakit metin değişkenimiz içerisine float'a çevrilirken herhangi bir problem olmuyor. Fakat int'e çevrilemiyor. Şu yorum satırlarını kontrol bölüyle kaldıralım. Buraya tam sayı yazdığımızda da görüldüğü gibi her iki tipe de zaten dönüşüm işlemi başarılı şekilde yapıyordu. Tekrar şu int'i yorum satırı haline getirelim. Bu defa şunu yapalım. Eksi 1 nokta mesela 5 diyelim. Ctrl S'ye bastım. Ctrl Shift F10'la da kodumu çalıştırdım. Evet, görüldüğü gibi işaret verdiğimizde de metin değişken içerisinde işaretli bir sayı yazmış olsak da başarılı şekilde float tipine dönüştürülemedi. Hemen özetlersek, eğer bir metin değişken içerisinde ondalıklı sayı varsa o zaman integer türüne dönüşüm yapamıyoruz. Eğer integer türüne dönüştürmeye mecbur kalırsak o zaman ilk önce float'a çevirmemiz lazım. Çünkü başarılı şekilde float'a çevrilebiliyor. Daha sonra float'tan da integer'a dönüşüm yapabiliriz. O da şu şekilde olacak. Şu yorum satırlarını kaldıralım. Buradan Burada int'in içerisine float diye bir şey yazmamız gerekiyor ki önce float'a çevirelim, çıkan sonucu da int'e çevirelim. Görüldüğü gibi başarılı şekilde çevrildi. Tabi burada metinin içerisindeki bu ondalıklı kısım atıldı. Ondan sonra çevrim işlemi gerçekleştirildi. Desimal ondalıklı sayılar da aynı float türünden diğer türlere çevrimdeki gibi davranırlar. Kompleks sayı dönüşümlerinde ise kompleks sayılar ne integer'a ne de float'a ne de desimale çevrilebilirler. Sadece bool'a dönüştürülebilirler. Eğer kompleks sayı 0 artı 0j ya da 0 eksi 0j değerlerinden birine sahipse bool'a dönüştürülür ve false olarak dönüştürülür. Eğer 0 değerinin haricinde başka bir değer varsa kompleks sayı içerisinde o zaman da true olarak dönüştürülecektir.